Arkadaşlar, bugün zombi salgını ikincisi var. Hemen zırhımı giyinmiş o zombiyi öldürmem lazım ki zırhlarımı geri kazanayım. Çünkü zırhımı o giyindi. Diğer videomda hepsi beni öldürdü. Ben makinemdeki yedek eşyaları aldım. Şimdi çok sinirlendirdiniz oğlum beni. Ben şurada yemek yemem. Ay, tokmuşum. Zırhımı ve yedeklerimi alırsınız ha. Zombi salgını bitti mi? Zırhlarım yok, olamaz. Arkadaşlar, zırhlı olan nereye gitti? Aha. Bütün zırhımı sen mi giyindin ha? Güzel kaynağını anladım. Zırhımı götür. Olamaz, zırhımın gücü. Olamaz. Zırhlarıma güç kassam iyi olur. Ben bakayım da. Neyse arkadaşlar. Diğer ki videomda şey oldu. Bu bir dakikalık video oldu yine de. Çok zordu arkadaşlar. Ölme riskim çok. Ama hastaneye gitmem lazım. Hızlı koşabiliyorum ama yine de çok halsiz ve bitkin. Burada yedek eşyalarım olmalı. Yedek kıyafetlerim oldu benim. Olamaz. Neyse. Ben o yedek kıyafetlerden şuradan var zaten. Evet arkadaşlar. Diğer videomu da izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.